Hayırlı sabahlar. Pakize, demle koy çayı Pakize. Pakize, bu ne ya? Niye sofra hazır değil? Anan nerede? E, kız bakmaya gittim. Ye, geleceğim. Ya sanki pazara gidiyor. Senin bu anan iyice palamarı çözdü artık ha.
Anam kafayı yedi baba. Bence buna alışalım. Da şimdi ne yapacağız?
E ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Herhalde kahvaltı etmeden işe çıkacak halim yok.
Ha, budur işte. Tamam. Erdal abi. Al, koyabilirsin gazeteyi tezgaha.
Oğlum sen manyak mısın? Ha? Nasıl satacağım ben bunu müşteriye? Niye yırtıyorsun gazeteyi?
Yırtmadım ki be abi. İş ilanı vardı, adres aldım. Allah Allah yani.
Ha. Bu seferki ne işmiş?
Ya oyuncu arıyorlarmış, ben de gideyim bir görüşeyim dedim.
Oğlum sen ne anlarsın oyunculuktan ya?
Al işte lafa bak. Konuştuğun lafa bak. Konuştuğun laf değil. Ağzından çıkanla kulağının söyle duyduğu aynı şey değil. Oyunculuk bizde, aktörlük bizde baba mesleğidir. Benim babam siyah beyaz filmlerin aranan bir numaralı aktörüydü.
Bize oynadın demek. Aramıza insan evladı gibi girip mal alanı hırsızlamaya getirip kalplerimizi çaldın ve de alay ettin hepimizle ha. Hepsini de o kitap için yaptın öyle mi? Ey yavrum ey!
Yani anlayacağın benim babam Türk sinemasına Yeşilçam'ı diken adamdır. E ben de gideyim kozalakları toplayayım Erdal abi.
Ah, Allah çok şükür.
Baba bari masada oturmayalım ya. Gidelim bir şeyler hazırlayalım.
Yumurtalı ekmek yapabilir misin?
Niye yapamayayım, yumurtanın içine ekmeği atacaksın o.
Ne yapıyorsun? Hayatında hiç ekmek kestin mi ki sen yumurtalı ekmek yapacaksın? Ya kadın, madem gidiyorsun kur sofranı, şey kahvaltıyı şey yap, ondan sonra git, ondan sonra git.
Ya bu Nurten abla var ya, hep o gazlıyor annemi. Kapı kapı kız bakmaya gidiyorlar baba ya.
Yok böyle olmaz. Ben bekleyemem. Kalk gidip bulup getirelim ananı. Kalk. Nereye gideceğiz? Kalk. Yürü sen yürü.
Ee, bir dakika, bir dakika ben, ben ne olacağım burada? Oho, ben bu yaşıma geldim. Hala kendi çayımı kendim demliyorum. Anlamadım bunun neyisi yani. Ben nasıl aksakal dediğimi anlamadım.
Yavaş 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 yavaş. Çek şunu çek. Çek el freni. Çek. Lan çek.
Bakkal. Hanım yok benim ya.
Ya İskender bir gün de şu bakkala alışveriş için gelin ya. Ne olur ya. Nedir sizden çektiğim ya?
Ya gevezeliği bırak da şeyi söyle, Pakize nerede Pakize?
Ne bileyim ben, İskender nerede?
Oğlum belki sizin evdedir, bir hanıma sorsak, yukarı seslensek filan. Ha? Şey yapsak yukarı.
Bir şey mi vardı İskender abi?
Şey,